Berlin'de gerçekleştirilecek beşinci Formula E yarışı öncesinde pole pozisyonu Nissan e.dams sürücüsü Oliver Rowland'ın oldu. Sıralama turlarının grup aşaması oldukça heyecanlıydı ve favoriler geride kalırken daha gerideki isimler sürpriz şekilde zirvede yer aldılar. Rene Rast bir on beş dokuz yüz doksan üçlük derecesiyle grup aşamalarının en hızlı ismi olmayı başardı. Alexander Lynn ikinci olurken Robin Frijns üçüncü, Oliver Rowland dördüncü, Tom Blomqvist beşinci ve Neel Jani altıncı oldu. Bu altı isim Super Pole bölümünde ilk sıra için mücadele ettiler. Super Pole bölümündeki dereceler de çok yakındı ve oldukça heyecanlı bir mücadele vardı. Rowland yakın geçen mücadelede bir on beş dokuz yüz elli beş yaparak Frijns'in binde kırk dokuz saniye önünde pole pozisyonunu kazanan isim oldu. Frijns ikinci olurken Neel Jani binde doksan yedi saniye geride üçüncü oldu. Rast grup aşamalarında iyi bir tur atsa da Super Pole'de aynı şeyi yapamadı ve dördüncü oldu. Lynn ve Blomqvist ilk altıyı tamamlayan sürücüler oldular. Andre Lotterer yedinci olurken Felipe Massa sekizinci, Sergio Sette Camara dokuzuncu ve Edoardo Mortara onuncu oldu. Lucas Di Grassi, Antonio Felix da Costa, Sebastian Buemi ve Jean-Eric Vergne zaman turu kaydedemediler. Yarışta ise zafer polden başlayan Nissan e.dams sürücüsü Oliver Rowland'ın oldu. Yarışa pole pozisyonundan başlayan Rowland yarış boyunca en hızlı isimdi ve baştan sona pozisyonunu korumayı başardı. Son bölümde Virgin Racing sürücüsü Robin Frijns kendisine yaklaşmaya çalışsa da Rowland daha hızlı olan taraftı ve baskıya rağmen yerini korumayı başardı. Böylece galibiyete uzanan taraf oldu. Rowland böylelikle Formula E kariyerinin ilk galibiyetini almış oldu. Frijns ikinci sırada finish görerek son üç yarışta ikinci podyumunu elde etmeyi başardı. Üçüncülük içinse heyecan verici bir mücadele söz konusuydu. Andre Lotterer, Rene Rast, Neel Jani ve Alex Lynn üçüncülük için savaşan isimlerdi. Podyumu Porsche sürücüsü Lotterer kazanacak gibiydi ancak son turda Rast temas yaşayarak da olsa Lotterer'i geçmeyi başardı ve damalı bayrağı üçüncü sırada görerek serideki beşinci yarışında ilk podyumunu yakaladı. Lotterer ise dördüncü olarak değerli puanlar elde etti. Mahindra'dan Lynn beşinci olurken yarışı üçüncü sıradan başlayan Jani altıncı olarak Formula E kariyerinin ilk puanlarını aldı. Mitch Evans yedinci, Edoardo Mortara sekizinci, Stoffel Vandoorne dokuzuncu ve Sebastian Buemi onuncu oldu.